Bence şu e, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesinden yana karşıyım. Neden derseniz e, Avrupa dediğimiz ülkeler e, bugün yani tamamen bitmiş durumda. Şu an e, meyve veren Türkiye, Türkiye'yi e, bir nevi sömürgesi altına almayı istiyorlar. Yani Türkiye'deki e, mad- madenlerimizi ve yani daha Türkçesi her şeyimizi e, Avrupa Birliği elimizden almak istiyorlar. Onun için ben girmesine karşıyım.
Avrupa Birliği'ne ben otuz üç seneden beri buradayım, yetmiş üç seneden beri. Bu zarfı yani otuz üç senede bizi almadıklarına göre şimdiden sonra alacaklarını da hiç tahmin etmiyorum.
Diğer hususlarda gerek ekonomik, gerek insan hakları, gerek demokrasi hususunda mutlaka ve mutlaka hiç şartsız faydası olacağına eminim.
Bizim bizim için iyi olur. Ya onu nasıl diyeyim sana, her türlü faydaları vardır yani. Biz e, serbest dolaşım hakkı vardır. E, ne bileyim e, her haklardan da sa- sa- sahiplenebiliriz. Bizim için iyi olur.